Burası Fransa'nın Paris'ten sonra en büyük ikinci şehri olan Lyon şehri ve Lyon'da dev bir bazilika vardır. Dev bir bazilika kilisesi. Girdiğiniz zaman bu onun sol duvarı. Dev bir duvar. Ve bu duvarda boydan boya İnebahtı Deniz Savaşı'nı Osmanlı'nın kaybedişinin dev bir mozaik resmini yapmışlar. İnebahtı'yı malumunuz Osmanlı kaybediyor. Bakın sarıklı sarıklı insanlar denizde boğuluyorlar. Osmanlı askerleri. Bu az önce gördüğünüz duvar mozaiğinden detaylar. Yenilen perişan olan bir Osmanlı. Leponte Savaşı der Avrupalılar. Biz İnebahtı deriz. Leponte yenildi. Leponte'yi kaybetti Osmanlı. Kaybetti ve hani bunu bir Alman yapabilirdi. Bunu bir e, İspanyol yapabilirdi ama bunu bir Fransız yapmamalı. Bu da nedir biliyor musunuz? Burada da dondurabiliriz. Bu az önce gördüğünüz kilisenin içindeki duyuru. Önümüzdeki hafta diyor Leponte'nin yortusu var. Hepinizi ibadete bekliyoruz. Osmanlı İnebahtı'da yenmelerinin gününü her yıl kutluyorlar. Ve dini bir ayin yapıyorlar Fransa'da bunu. Ve bu kilisede de yapılıyor. Ben orada grupla gezerken hala yapılıyor işte.
Hala yapılıyor. Aa.
Osmanlı yenmenin yortusu. Bakın önünüzde delil de gösteriyor.
O zaman iyi ki hatırlatmışız. Madem tarihi bu kadar yaşatıyorlar, biz de geçmişten onlara bazı şeyleri hatırlatmak da iyi yapılmış.
Yani bunlar bu anlamda çok ilginç detaylar.
Evet.
Tabii örnekleri çok. Biz Almanya'ya geçelim isterseniz. İnebahtı Deniz Savaşı'nı Osmanlı kaybetti.
Hı hı.
Kaybedince de ne oldu? O savaşı kazanan Haçlı kumandanlarının anıtlarını, heykellerini yaptılar. Bakın burası Regensburg. Regensburg'un göbeğinde, Regensburg'da İnebahtı Deniz Savaşı'nı, Leponte'yi kazanan Haç. Burada bir duralım. Haçlı generalin heykeli. Bakın bir elinde kılıç var. Öbür elinde kılıç, ayağıyla bir şeye basıyor.
Hı hı.
Görüyor musunuz? Ayağında neye bastığını yakından görmek ister misiniz? Evet, işte bu gördüğünüz. Burada durduralım. Bir Osmanlı, Osmanlı sadrazamı, başında sarığı var.
Kimin başı o?
Kesik bir baş, sakallı ve kesik başı ayağıyla basıyor. Bugün koskoca Almanya'nın Regensburg şehrinin göbeğinde bu heykel hala duruyor. Ben Regensburg'a kaç defa konferansa gittim. Regensburg'da kaç bin tane Türkiye'den insanımız çalışıyor. Diyorlar ki ya hocam başımız önümüze eğik utanç içinde her gün bunun önünden geçiyoruz diyorlar. Yani şimdi son derece medeni Avrupa bunu neden yapıyor? E ben bunu görünce
Demek ki son derece medeni değil.